Dönüm noktaları. İkinci Dünya Savaşı'nın akılda kalan komutanlarından Erwin Rommel, 1891 yılında Alman İmparatorluğu'na bağlı Württemberg Krallığı topraklarında dünyaya geldi. Orta seviyeli elit bir aileden gelen Rommel, çocukluğundaki Zeppelin tutkusunun verdiği heyecanla asker olmaya karar verdi. Piyade sınıfına mensup bir subay olarak orduya giren Rommel, 1911 yılında Danzig'teki Kriegsschule'ye gönderildi. Her alanda ortalama bir subay performansı sergileyen Erwin'in okulda iyi sayıldığı tek ders vardı. Bu beceri, onun kaderini çizecek olan liderlikti. Rommel'in 1912'de teğmen olarak göreve başlamasından kısa süre sonra Birinci Dünya Savaşı patlak verdi. O sırada 124. Piyade Tümeni'nde görev yapan Rommel, Batı cephesinde Fransızlara karşı savaştı ve madalyalar kazanacak kadar başarı sağladı. 1915'te üst teğmen oluşundan sonra Württemberg Dağ Taburu'na yollandı. Batı cephesindeki mücadelesinin ardından taburuyla beraber Romanya cephesinde savaştı. Burada ilk kez karşılaştığı bir harp stratejisiyle savaşmayı öğrendi. Almanlar 1917 ile beraber esneklik, hız ve yaratıcılığa bağlı yeni bir savaş taktiği üzerine yoğunlaşmışlardı. Stoßtrupp denilen bu taktik düşman hatlarının arkasına derinlemesine sızılması ve rakibin ikmal hatlarının kesilmesi üzerine kuruluydu. Bu tarz girişimler içinde gözü pek ve tutkulu birlik komutanlarına ihtiyaç vardı. Rommel tam da bu taktiğin çizdiği komutan tipine çok uygundu. Romanya'dan sonra 1917'de İtalya cephesinde savaşan Erwin başarısını burada da sürdürdü ve yüzbaşılığa yükseltildi. 4 yıllık savaşın ardından Almanların başını çektiği ittifak bloğu, İtilaf devletlerinin hakkından gelemedi ve savaş yetisini de kaybederek yenilgiyi kabul etti. Suların durulmasıyla Versay Antlaşması'nı imzalayan Almanları bundan sonra çok kötü günler beklemekteydi. Versay, Alman devletini her alanda sınırlamıştı. Bu sınırlamalardan birisi ordu mevcudu ve subay mevcuduydu. Büyük savaş öncesi 40 binden fazla subay barındıran ordunun bu saatten sonra 4.000 subayla yetinmesi gerekecekti. Askerliğin akademik kısmına çok da ilgisi olmayan Erwin, eleme sınavlarını geçememesine rağmen kazandığı madalyalar sayesinde bir şekilde askerliğe tutundu. 1929 yılında piyade okuluna eğitmen olarak atandı. Bu mevkideyken sahip olduğu potansiyeli keşfedecek, bu zaman zarfı onun yönetim anlayışının ve kafasındaki taktiklerin olgunlaşarak berraklaşmasını sağlayacaktı. 1932'de binbaşılığa terfi ettirildi ve Goslar'daki avcı taburunun komutanlığına getirildi. Rommel Goslar'dayken 1934'te Hitler'le karşılaştı. Bu karşılaşma, ileride yaşanacak olaylar zincirinin ilk halkasını teşkil etmekteydi.
1935'te yarbaylığı alan Rommel, yine eğitim subayı olarak kariyerine devam etti. 1937'de Piyade Taarruzu adı verilen kitabını yayımladı. Bu kitap bir askerin anıları olmaktan çıkıp bir anda askeri okullarda okutulan bir eser olma özelliğine kavuştu. Erwin, Adolf Hitler'in ilgisini çekerek Hitlerjugend örgütünün eğitiminden sorumlu yapıldı. Takiben albaylığa yükseltilen Rommel, Almanların Çekoslovakya'ya ait Südetleri ele geçirdiği esnada Adolf Hitler'in karargah komutanlığına ve liderin özel koruma şefliğine yükseltildi. İşte Rommel ile Hitler arasındaki asıl yakınlaşma bu esnada gerçekleşti. Hitler'in özel emri uyarınca Rommel, ilhak edilen Avusturya'daki askeri okullardan birine komutan olarak atandı. Kısa süre sonra İkinci Dünya Savaşı'nın seferberlik sürecinde Tuğgeneralliğe yükseltilip yeniden Hitler'in karargah komutanlığına getirildi. İkinci Dünya Savaşı'nın başladığı sıralarda ve Polonya'nın işgali sırasında bu görevi icra etti. Hitler'in sürekli yanında olması sayesinde de onun gözüne girmeyi başardı. Rommel'i eğitmenlikten ve karargah subaylığından sahalara indiren şey 1940 yılı başında Führer'in sorduğu bir soru oldu. Hitler ona hangi birliği yönetmek istediğini sormuş, o da bir panzer tümeninin başına geçmek istediğini söylemişti. Alman lider de cevaba karşılık olarak onu Fransa'yı işgal hazırlığı yapan 10 panzer tümeninden biri olan 7. Panzer Tümeni'nin komutanlığına atadı. Rommel çok uzun süredir adam akıllı birlik komutanlığı yapmamıştı. Üstelik kariyerinde şimdiye dek taburdan daha büyük birliklerin komutasını da almamıştı. Fransa'ya girecek tümen komutanlarının hepsi Polonya'da deneyim kazanmışken onun böyle bir deneyimi de yoktu. Üstüne üstelik Rommel bir zırhlı birlik komutanı bile değildi. O bir piyade komutanıydı. Tüm bu eksilerine ve gözlerin üzerinde olmasına rağmen Hitler'in torpillisi olarak yeni makamına alışması için önünde 3 aylık kısa bir süre vardı. Panzer Komutanı. 1939'da Polonya'ya girerek İkinci Dünya Savaşı'nı başlatan Almanlar, Kuzey Avrupa'da başarılar kazandıktan sonra çatışmayı gergin bekleyişin sürdüğü Batı cephesine taşımayı düşündü. Özellikle Hitler düşmanlarını pes ettirebilmek için üzerlerine gitmesi gerektiğini düşünüyordu. Bu çerçeve kapsamında Alman ordusu Fransa işgali için kolları sıvadı. Hazırlıkların tamamlanması sonunda 10 Mayıs 1940'ta pek çok koldan harekata başladı. Saldırının asıl merkez noktası 10 Panzer Tümeni'nin Ardenler üzerinden yapacağı yarma harekatıydı. Panzer tümenleri geçilmesi zor Ardenleri hızlıca aşacak, sonrasında Moise Nehri'ni atlayarak yıldırım harekatı ile düşmanı ikiye bölüp ikmal noktalarına hakim olacak ve en nihayetinde de düşmanı kuşatarak imha edecekti.
7. Panzer Tümeni Dinant üzerinden hızlıca Meuse Nehri'ne indi. Rommel, 12 Mayıs'ta köprü kurulmasını dahi beklemeksizin hücum botlarına bindirdiği panzerlerinin bir kısmını karşıya geçirdi. Fransızların zaaflarını değerlendirmek isteyen Tuğgeneral, Kolordu Komutanı Hermann Hoth'un emirlerini çok da dinlemiyordu. Beraber hareket etmesi gereken 5. Panzer Komutanı ile de hiç geçinemiyor, kafasına göre hareket edip genel plan uyarınca bildiğini okuyordu. Rommel hızlıca nehri geçip önden gittiği için bir anda gözden kayboluverdi ve Almanlar 7. Tümen'in düşman tarafından tamamen yok edildiğini zannedip paniğe kapıldı. Fakat işler zannedildiği gibi değildi. 7. Tümen fırsatı değerlendirip arka gruptan koptuğu için telsiz iletişimi sekteye uğramıştı. Tekrar bağlantı kurulduğunda Rommel çoktan Fransız hattını yarmıştı. Güneyde cephenin asıl ünlü panzer generali Heinz Guderian aynı hızda ilerliyordu. Hitler ve Merkez Karargah panzerlerin başarısından ürküp harekata birkaç gün ara vermek isteyince Guderian ile A Ordular Grubu Komutanlığı arasında büyük bir tartışma yaşandı. Bu tartışma ve yukarıdan gelen emirler harekatı 2-3 gün kadar yavaşlatsa da panzerlerin fazlaca zaman kazanmış olması işlerin kötüye gitmesini engelledi. Kısa bir aranın ardından harekat yeniden başlayınca Rommel 18 Mayıs'ta Cambrai istikametinde hareket edip 20 Mayıs'ta Arras'a vardı. Almanların yarma harekatına karşı ilk ciddi karşı hamle Arras'ta gerçekleşti. Rommel, İngilizlerin Matilda tanklarıyla yaptığı saldırıyı başarılı bir şekilde göğüsleyerek birliklerin yarılıp dağılmasını engelledi. 23 Mayıs'ta müttefik kuvvetlerin Dunkirk cebinde kuşatılması sırasında cebin güney tarafını tutan Rommel'in ve diğer panzer tümenlerinin hızını yavaşlatan şey Hitler'in dur emri oldu. Ayın 26'sında yeni gelen emirle tekrardan saldırıya geçen Rommel, müttefiklerin Dunkirk'e kaçamayan birliklerini esir aldı. Sürekli ortadan kaybolması nedeniyle hayalet tümen olarak anılan 7. Panzer Tümeni, Fransa seferinin ikinci evresinde büyük başarılar elde etti. Düşman hattını yaran ilk birlik olan 7. Tümen, Batı Fransa'nın işgalini gerçekleştirdi. Cherbourg'u almak için tanklarıyla beraber 240 kilometrelik yolu bir günde kat ederek büyük bir şöhret kazandı. Seferin tamamı boyunca panzer tümen komutanları arasında en atılgan ve en aktif olan Rommel, 97 bin esir almış, 64 tank savar top, 277 sahra topu, 450 kadar tank ve 4000 kadar kanyonu da ele geçirmişti. Ama çok fazla cesur davranması yüzünden 10 panzer tümeni arasında en ağır zayiatı da yine kendi birliği vermişti. Rommel'in birlik yönetim biçimini ele alırsak, aslında o diğer pek çok subay gibi temel Alman askeri doktrinlerine bağlıydı. Almanların modern muharebe anlayışını bundan yıllar önce Büyük General Helmut von Moltke'nin sözleri belirlemişti. Moltke'ye göre düşmanın ana unsurlarıyla temas edildikten sonra hiçbir plan geçerliliğini koruyamazdı. Yani ne kadar detaylı plan yaparsanız yapın, düşmanla karşılaştıktan sonra her şey olayların akışına göre değişirdi.
Bu anlayış, Almanların taktik sistemden daha ziyade bir komuta metodu olan Auftragstaktik'i benimsemelerine yol açtı. Bu metoda göre üst seviye komutanlar hedefi en sade ve net şekilde belirler, sahadaki birlik komutanları da mevcut duruma göre verilen emrin hangi yöntemle ve nasıl yapacağına karar verirdi. Tabii ki hız, hareket, esneklik ve lojistik dörtlüsü olmaksızın bu kuramın işlemesi olanaksızdı. Taktikten ziyade komuta yönetimi üzerine kurulu bu metodun iyi işleyebilmesi için sahadaki tüm subayların en iyi şekilde yetiştirilmesi şarttı. İşte bu da hangi seviyede olursa olsun Alman subayların diğer Avrupalı subaylara göre daha disiplinli, daha maharetli, daha cesur ve daha çok sorumluluk sahibi olmalarını sağlıyordu. Çünkü Alman taktiğinde kilit olan şey komuta becerisiydi. Kısaca not düşmek gerekir ki Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönem subaylarının çoğu Auftragstaktik yöntemi çerçevesinde yetiştirilmişlerdir. Alman temel savaş anlayışı, Birinci Dünya Savaşı sonrası yayımlanan Truppenführung talimnamesiyle daha da derinleşti. Talimnamedeki anlayışa göre bir ordunun muharebe gücünü subay ve asker kalitesi belirlerdi. Muharebenin akıbetini de hareket esnasındaki manevra süratiyle sevk ve idaredeki hızlı reaksiyon belirlerdi. Yani Almanlara göre savaş esnasında vaziyete göre durumu en hızlı ve iyi değerlendiren saha komutanı savaşı kazanırdı. Vaziyeti hızlıca değerlendirip ilerleyişi yeniden yapılandırmak konusunda Rommel'in doğal bir becerisi vardı. İşte bu onu sistem içerisinde büyük bir komutan yapıyordu. Fakat genelde cesaret ve bağımsız hareket etme konusunda benzer rütbedeki komutanlardan birkaç adım daha önde olduğu için fevri hareketlerde bulunabiliyordu. Yukarıdan dur emri gelmesine rağmen eğer bir fırsatın kaçacağına inanıyorsa emir kimden gelirse gelsin dinlemiyor, durumu değerlendirdiğini söyleyip emirlere uymazlık yapabiliyordu. Bu da zaman zaman komutanları ile sürtüşmesine sebep oluyordu. Rommel üstleri ile olduğu gibi astları ile de problemli bir karakterdi. Çünkü ona göre başarıyı yakalamak istiyorsa tüm gidişatı bizzat kendisi idare etmeliydi. Birlik komutanlarının inisiyatif almasına dayalı Auftragstaktik'e sıkıca bağlı olan komutan, aynı ilkeyi asları için pratikte uygulamıyordu. Ona göre bir birlik komutanı, üst yönetimden bağımsız olurken altındaki subay ve askerleri üzerindeki varlığını sonuna kadar hissettirmeliydi. Bu ilke kapsamında Rommel sürekli teftişler yapar, aslarının işlerine karışır, subaylardan her zaman üst düzey performans bekleyip her noktada varlığını hissettirirdi. Hatta her noktaya nüfuz etmek istercesine birlikleriyle kesintisiz bir şekilde telsiz irtibatı kurardı. Aynı zamanda cepheden yönetim ilkesi uyarınca tank tepesinden inmez, savaş sırasında gidişatı daha iyi görebilmek için hep ön saflarda yer alırdı. Üstlerini dinlememesi ve aslarını sık boğaz etmesiyle pek sevilmese de Rommel'in birlik yönetim tarzı buydu. Ve üst kademe için başarılı olduğu sürece neyi nasıl yaptığının pek de önemi yoktu.
Çölde Savaş. 1941 başında İtalyanlar Kuzey Afrika'da İngilizlere üst üste yenilince Benito Mussolini Hitler'den yardım istedi. Hitler İtalyanlara destek için bölgeye bir kolordu gönderme kararı aldı. Bu kolordunun başına da başarılı ama itaatkar olmayan Erwin Rommel, tümgeneralliğe terfi ettirilerek getirildi. Bu cepheye birlik yollanmasının amacı, İtalyanlara yardım ve propaganda olmasına rağmen işler Rommel'in başarılarıyla başka boyutlara taşınacaktı. Şubat 1941'de Trablus'a gelen komutan, 2 Nisan'da El Agila'yı aldı. İtalyanlar ve Alman genel karargahı Rommel'e daha ileri gitmemesini söylese de o, İngilizlerin zayıf olduğunu sezip fırsatı değerlendirmek istedi ve emirleri dinlemedi. Kuvvetlerini üçe ayırıp Blitzkrieg doktrini çerçevesinde hızlı bir saldırıya geçti. Bingazi'yi, Derne'yi ve El Meçili'yi ele geçirdi. Hedefini de İngilizlerin sömürge yolu olan Süveyş kanalı olarak belirledi. Elindeki imkanlara kıyasla bu karar fazla cesurcaydı. Hızını kesmeyen Afrika Kolordusu cephenin en mühim kentlerinden Tobruk'u kuşattı. Birliklerin bir kısmı da 15 Nisan'da Sollum'a vardı. Bu hatta varıldığında Almanların taarruz gücü çok azalmıştı. Ayrıca Tobruk Almanların başına bela olmuş, bir türlü düşürülememişti. Rommel'in önündeki engelleri aşabilmesi için kesinlikle takviye alması ve lojistik bakımdan desteklenmesi lazımdı. Fakat pek çok sebepten dolayı merkezden beklediği desteği alamadı. İngilizler ise Almanların aksine İskenderiye üzerinden cepheye malzeme ve adam yığmaktaydı. İngilizler takviyelerin ardından Sollum hattındaki düşmana Brevity ve Battle Axe operasyonları ile saldırsa da istediğini alamadı. Bu zaferler sonrası şartlar olgunlaşınca Alman Merkez Karargahı bölgeye az da olsa takviye yollayıp Afrika Panzer grubunu teşkil etti ve Rommel'i de korgeneralliğe yükseltti. Rommel'in grubu çok az takviye alırken İngiliz 8. Ordusu sil baştan tazelenmişti. 8. İngiliz ordusu yeterli güce ulaştığını anlayınca da Crusader harekatına başladı. Düşmanı karşısında tutunamayacağını anlayan Rommel, adım adım ve düzenli bir ricat harekatına başladı ve başladığı yere yani El Agila'ya kadar çekildi. Bu sefer sonucunda lojistiğin ve hava desteğinin ne denli önemli olduğunu anlayan Rommel, ilk seferde yaptığı hataları iyice gözden geçirdi. İtiraf ettiği kadarıyla en önemli hatası subay ve askerlerinden çok ağır isteklerde bulunmasıydı. Savaş alanında uyguladığı üstün liderliğe ve pratik savaş taktiklerine rağmen apaçık görüldüğü şekilde Rommel, kendi birliklerinin durumunu göz önünde bulundurmaksızın onları çok zorlamakla büyük hata yapmıştı.
Ocak 1942'de Almanlar, Doğu cephesinde belli bir istikrar yakalayınca kaynakların bir kısmını Kuzey Afrika'ya yönelttiler. Bu destek sayesinde Rommel, daha iyi hazırlandığı ikinci saldırı için kolları sıvadı. Enerjisi ve azmi sayesinde kısa sürede askerlerin gönlünde yer ederek çöl tilkisi olarak anılan general 21 Ocak'ta yeni saldırısını başlattı. Almanlar bir bir şehirleri düşürüp 4 Şubat'ta Gazala hattına vardı. Gazala'ya varıştan 4 gün önce Rommel, Orgeneralliğe terfi ettirilirken elindeki birliğin adı da Afrika Panzer Ordusu oldu. Gazala Muharebesi sonrası İngilizler çok ağır bir yenilgi almalarının yanında Tobruk gibi mühim bir noktayı bırakıp Mısır'ın içlerine çekildi. Rommel bu başarıyla adını tüm dünyaya duyurdu ve Hitler tarafından Generalfeldmarschall olarak terfi ettirildi. Gazala ve Tobruk'un ortadan kalkmasıyla Rommel, Haziran sonunda El Alameyn'e kadar vardı. Nazi ordusunun amacı bir kez daha İngiliz hattını yarmak ve düşmanı açık alana çekip ufak lokmalar halinde yutmaktı. Gel gelelim Almanlar, Gazala önlerinde oldukları kadar güçlü değillerdi. Her şeyden önce hava ve istihbarat üstünlüğü İngilizlere geçmişti. İkmal ve lojistik sıkıntıları da büyük bir dertti. Üstüne panzer ordusunun yorgunluğu, çöl iklimi, İngilizlerin yeni komuta kademesi, Rommel'in ağır istekleri gibi faktörler eklenince El Alamein muharebelerinde istenilen elde edilemedi ve ordu savaş gücünü aldığı yenilgiler sonrası kaybetti. Sadece buradaki muharebenin değil, tüm savaşın kaybedildiğini anlayan Mareşal, 2 Kasım'da geri çekilme emri verdi. Her ne kadar Hitler bağırıp çağırıp "Ya zafer kazan ya öl" dese de Rommel emirlerine karşı gelip ordusunu geri çekti. Birçoklarına göre Rommel'in hayatındaki en büyük başarılarından birisi, arkasından koca bir İngiliz ordusu varken askerlerini düzenli bir şekilde Tunus'a kadar taşıyabilmekti. 1943 başında Tunus'a varan Rommel, burada yeni teşkil edilen Afrika Ordular Grubu'nun başına getirildi ve Mart ayına kadar bu görevde kalıp mağlup olmuş bir general etiketiyle Avrupa kıtasına geri döndü. Çöküş. Mihver kuvvetleri için her şey kötüye gitmekteydi. Tüm cephelerde kuvvetleri tek tek yenilmekte, müttefikler dört bir yandan Nazi Almanya'sını abluk altına almaya çalışmaktaydı. Sadece Almanya ve Hitler için değil, Rommel için de hiçbir şey istenilen gibi gitmedi. Mayıs'ta Tunus'taki askerin esir düştüğünü öğrenen general depresyona girdi ve kendisine belli bir süre komutanlık görevi verilmedi. 23 Temmuz'da Yunanistan'ı müttefik işgaline karşı koruması için görevlendirildi. Ama 2-3 gün sonra Mussolini iktidardan indirilince İtalya'nın kuzeyindeki B Ordular Grubu komutanlığına atandı. İtalya'nın teslim olması sonrasında General Albert Kesselring'in de desteğiyle İtalya'nın işgali ve silahsızlandırılmasında rol oynadı. Rommel, İtalya komutanlığını kendisine isterken Hitler, iki generali yanına çağırıp İtalya'nın savunması hakkındaki planlarını sordu.
Rommel, İtalya'nın yanlardan savunmasız olmasından dolayı esnek savunmanın kuzeyde yapılmasını teklif ederken, Kesselring müttefikleri bir süre İtalya'da oyalayabileceklerini söyleyince görevi kaptı. Rommel ise Kasım 1943'te B Ordular grubuyla Fransa'nın batısındaki savunmayı organize etmek için görevlendirildi. Müttefiklerin yapacağı olası çıkarmaya karşı savunma tedbirleri alan Rommel, 2600 kilometrelik Atlantik kıyısı boyunca yorulmaksızın seyahat ederek askerleri denetledi. Çıkarmaya karşı sadece kağıt üstünde olan Atlantik duvarını tahkim etmekte aylarca uğraştı. Bu kısımdaki kuvvetler eski birliklerden oluşmaktaydı ve uzun süredir savaşmadıkları için talimleri eksikti. Rommel talim için ayrılacak vakti savunmayı tahkim ettirmek için kullanınca işler daha da kötüleşti. Aynı zamanda birlikler sayı ve teçhizat olarak da sıkıntılı durumdaydılar. Mevcudun, eğitimli subayın ve lojistik imkanların yetersizliği kenarda dursun, cephedeki asıl sıkıntı karmaşık emir komuta sistemiydi. Rommel, B Ordular Grubu komutanı olarak savunmadan sorumlu birinci adamdı. Ama üstündeki Batı Cephesi komutanı Gerd von Rundstedt ile arasında anlaşmazlık ve yetki kavgası vardı. Üstüne bir de Batı Panzer Grubu komutanı ile uğraşmak zorundaydı. Alt seviyeli subaylar ise direkt Hitler'den emir almaya alışık olduklarından Rommel'i sallamıyorlardı. İşin garibi bölgedeki hava kuvvetleri emri bambaşka bir komutandan, donanma güçleri farklı bir komutandan, panzer grupları apayrı bir komutandan emir alıyordu. Üstüne SS birliklerinin yetki zinciri bambaşkaydı. Ortadaki yetki karmaşası o kadar büyüktü ki kıyıdaki topların denizciler mi yoksa karacılar mı tarafından kullanılacağı konusu bile tartışma çıkarıyordu. Komik bir şekilde savunmayı hazırlamak için görevli olan istihkam kuvvetleri de Rommel'den değil, merkezdeki bakanlıkların birinden emir alıyordu. İşin şirazesi o kadar kaymıştı ki, kimi zaman Ordular Grubu komutanı erlere bir çivi dahi çaktıramıyordu. İşin özeti Alman kontrol merkezi tamamen patlamış, her şey Arap saçına dönmüştü. Her şey elbette Adolf Hitler'de kilitleniyordu. Çünkü işi bu duruma o getirmişti. Hitler, komutanların inisiyatif özgürlüğünü kendi çıkarları için kullanıp böl ve yönet politikası uyguluyordu. Evet, garip gelecek ama Hitler, kendi komutanlar arasındaki anlaşmazlıkları onları yönetmek için kullanıyor ve aralarından birinin güçlenmesi korkusuyla ödü patlıyordu. Bu yüzden Rommel'in bazı birimleri direkt bana bağlayın taleplerini görmezden geliyordu. Acınası durumdaki Alman ordusunu yenmek için Amerikalıların ve İngilizlerin çıkarma yapmasına pek de gerek yoktu aslında. Zaten Hitler kendi ordusunu bir yolunu bulup çoktan bitirmişti. Cephe hattındaki en büyük kavga panzerlerin yeri hakkında oldu. Rommel, kıyıda sert ve sabit bir savunma yapıp düşmana sahile çıktığı gibi saldıralım. Açılan gedikleri de sahile yakın konumlandırdığımız tanklarla kapatırız diyordu. Rundstedt ise tankları derinlerde saklayalım. Düşmanın sahile çıkmasına izin verelim. Ağırlık noktalarını belirledikten sonra tankları oraya sevk edelim diyordu. Karar Hitler'e kalınca o, iki komutanın da istediğini yapmayıp tankları ortaya koydu ve iki planı da işlemez hale getirdi.
Rommel de dahil pek çok komutanın en büyük hatası müttefiklerin nereye çıkarma yapacaklarını bilememek oldu. Müttefiklerin İngiltere'ye en yakın yerden çıkarma yapacağı beklenirken düşman, 6 Haziran 1944'te Normandiya sahillerine çıkarma yaptı. Bu eşi benzeri görülmemiş çıkarmada tek bir merkezden yönetilen ABD ve İngiliz kuvvetleri başarılı bir şekilde Normandiya kıyılarına çıktı. Bilgi akışının sağlanamaması, sorumluluk alamama ve kargaşa ortamı Almanları afallatırken, müttefikler sahile tutunup iç kısımlara doğru ilerlemeye başladı. Burada yine Rommel ve diğer komutanlar bir hata yaparak ihtiyat kuvvetlerini düşmanın üstüne azar azar yollayıp düşmana avantaj sağladılar. Derken Rommel'in 17 Temmuz'da düşman bombardımanı sırasında ağır bir şekilde yaralanması ve göreve bir daha dönememesi onu yenilginin sorumluluğundan kurtardı. Bu olaydan 3 gün sonra Hitler'e düzenlenen suikast, ordu komutanlarının dikkatini iyice dağıttı. Normandiya çıkarması sonrası yenilgi silsilesi ise sonraki süreçte çığ gibi büyüdü. Hasta yatağında yatan Rommel'e tekrar dönecek olursak onun sonu vahim oldu. Hitler'e düzenlenen 20 Temmuz suikast girişimine adı karışınca Hitler, Mareşal'e kendisini öldürmesini emretti. Rommel'in teşebbüse karışıp karışmadığı bugün bile tarihçiler tarafından tartışılmaktadır. Ama unutmamak gerekir ki bir zamanlar Hitler hayranı olan Rommel, Afrika'dan dönüşü sonrasında Hitler'e gitgide ters düşmekteydi. Generalin bu suikast girişiminde ne denli parmağı olduğu bilinmez. Ama Hitler'in kendisine ve ailesine yapacaklarından korkan Mareşal, Ekim 1944'te savaşın sonunu göremeden kendi hayatına son vermek zorunda bırakıldı. Erwin Rommel efsanesinin doğuşu ise onun ölümünden sonra başladı.